Canlı yayınımız Türkiye'nin dört bir yanından devam ediyor. İnanılmaz güzel sürprizler diyorum çünkü Ramazan ayında da bizleri çok daha sakin, dingin dinlediğinizi, izlediğinizi biliyorum. Dolayısıyla Türkiye'ye geleceksiniz, bizlerle tanışacaksınız ve inşallah sizleri Didim Akbük'te de Yamaç Evler'de çok güzel bir yazlık sahibi e, yapmayı umuyoruz. Yayınlarımız aracılığıyla inanılmaz uzun zaman geçirdik biliyorsunuz firmayla ve birinci etaplarda Didim Akbük'te hani Yelda'cığım görüntüleri ver bir yandan dur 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 manzaralı evlerden izleyicilerimiz ev sahibi oldular. Bakalım bu hafta yeni şanslı izleyicilerimiz kimler olacaklar? Ben yine sizler adına bol bol didişmeye hazırım. Çünkü hattımızda proje koordinatörü Utku Bey var. Alo.
Alo, iyi yayınlar Duygu Hanım.
Merhabalar Utku Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben iyiyim. İzleyicilerim nasıllar? Geldiler mi? İyi dinleniyorlar mı? Ramazan ayı Didim Akbük güzelliklerinde nasıl geçiyor? Sizden bilgi almak istiyorum.
Tabii ki e, kış döneminde var olan misafirlerimizin büyük bir çoğunluğu yaz döneminde şu anda buradalar.
Hı hı.
Sitemiz gayet kalabalık. E, öncelikle Ramazan ayı da tüm e, İslam alemine hayırlı olsun.
Sağ olun.
Misafirlerimiz de gayet rahat bir şekilde tatillerini geçiriyorlar.
Şimdi iki konu konuşacağız. O yüzden böyle sırayla gidelim istiyorum Utku Beyciğim. İki tane projemiz var. Çok dev bir projemiz var. Yamaç Evler birinci etap. Bitmiş durumdalar. Sevgili yönetmenim de görüntüleri hazırlıyor. İzleyicilerimiz geldiğinde bitmiş projenizden ev sahibi olabiliyorlar değil mi? Dur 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 manzaralı evlerimizden.
Tabii ki olabiliyorlar.
Hı hı.
Elimizde sınırlı sayıda iki artı bir teras dubleksimiz ve üç artı bir giriş dubleksimiz var. Bunlar e, hala hazırda hazır durumdadır.
Hı hı.
Misafirler geldiklerinde işlemlerini halledip bir iki gün içinde kendi dairelerinde yaşamaya başlayabiliyorlar.
Şimdi şu anda benim manzaram durdu Utku Bey. Hayat duruyor bu anlarda.
Evet, ben de.
Ben geldiğimde Didim'e, Akbük'te, Yamaç Evler'de ev sahibi olduğumda ister bitmiş ev alayım, ister ikinci etabınızdaki günde on eurolar, otuz altı ay vade yüzde sıfır faizler, ikinci etaptan alayım. Gördüğüm aşk bu mudur? Gördüğüm manzara bu mudur Utku Bey?
Aynen, aynen o şekildedir. Şu anda ben de o manzaraya canlı canlı bakıyorum.
Hı hı. Çok güzel bir manzara gerçekten. Saplıada manzarası diyoruz. Yürüyerek adaya gidebilme şansımız var. Arabayla geçebilme şansımız var. Ve yaşadığımız projede de çok dolu dolu unsurlar konuşacağız. Dolayısıyla sizi hiçbir yere bırakmıyorum. Hani bir lansman yapmıştık, izleyicilerimizi sevindirmiştik. Onu hatırlatmak istiyorum. Neydi lansmanımız? Alo.
Ee, alo, ikinci etap projemizle ilgili olan?
Hı hı. Buyurun. Evet, ikinci etapla ilgili olan.
Ee, ikinci etap projemizde e, sıfır faiz ve otuz altı ay vade imkanı var.
Hı hı.
İkinci etap projemizden alacak e, misafirlerimiz ayrıca peşin alımlarda yüzde on sekiz indirim ve mobilya paketi dahil.
Hı hı.
Şimdi hemen hatırlatıyorum izninizle. yüzde on sekiz nakit indirimi yapacağız yeni etaplardan ev alan izleyicilerimize. otuz altı ay vadeyle ödemek isteyen de günde on euroya yüzde sıfır faizlerle ev sahibi olacak.
Evet.
Onda da ödemelerimiz devam edecek. Nakit alırlarsa full eşya mı hediye ediyoruz?
E, şu on beş günlük dönem için e, full eşyayı da firma tarafından biz hediye ediyoruz.
Hı hı. Şöyle düşünmek istiyorum o zaman. İnşaat iki sene devam ediyor değil mi? Bu sene ve öbür sene. Hani biz geçen haftalarda izleyicilerimize demiştik ki siz bizden otuz altı ay vadeyle bu evi alın.
Evet.
Düzenli düzenli taksitlerinizi ödeyin. Hem de üstüne üstlük bu yaz ve öbür yaz nerede tatil yapacağınızı düşünmeyin. Bu güzellik devam edecek mi Showtürk ailesi bizim izleyicilerimiz için?
Tabii ki devam ediyor. Bu yaz ve önümüzdeki yaz, yani evleri teslim olana kadar yaz tatillerinde gelen misafirlerimizi birinci etap bitmiş projemizdeki e, hazır olan dairelerde on beş gün süreyle misafir ediyoruz.
Hı hı. Yani biz başka bir tatil parası düşünmeyeceğiz.
Kendilerine.
Tek düşüneceğimiz otuz altı ay vadelendirmeyle size ödemek olabilir. Ya da hayır Utkucuğum, hayır Ufuk Bey ben bitmiş ev alacağım diyen sevgili izleyicilerimiz için de hemen tapularını alabileceği büyük şu anda annem, babam ve bütün aile dostlarımız ve izleyicilerimizle oturduğumuz evlerde yaşamaya başlayacaklar.
Evet, doğrudur Meltem Hanım.
Peki o zaman şöyle söyleyelim.
Anında yerleşmeye başlıyorlar.
Didim, Didim Akbük'te yaşayıp da ilaç bırakan çok izleyicimizi tanıdım. üç yüz bölümü aşkındır canlı yayın yapınca dünyanın bir ucundan geldiler, dediler ki Duygu biz ev aldık, Akbük'teyiz, ilacı bıraktık, çok mutluyuz, kendimizi iyi hissediyoruz, güzel bir yatırım yaptığımızı düşünüyoruz, nakit indirimleri aldık, vadeler aldık. Neler diyor izleyicilerimiz Ufuk Bey?
Şimdi bizim buraya gelen astım hastası, özellikle astım hastası olan misafirlerimin hiçbirisi şu anda ilaçlarını kullanmıyor. Ve buradan ayrılacakları zaman gözleri dolu dolu oluyor.
Hı hı.
Buradan ayrılmak, kopmak istemiyorlar.
Hı hı.
Bunun nedeni de Türkiye'deki en fazla oksijene sahip olan ikinci bölgedir Akbük.
Hı hı.
Havası, denizi, doğasıyla dört dörtlük bir yaşam cenneti.
Şimdi Utku Beyciğim, muhteşem bir denizimiz var mı? Beni onaylar mısınız? Mavi bayraklı denizler.
Kesinlikle Akbük'te on sekiz kilometre olan kıyı şeridinin tamamı mavi bayraklıdır ve e, istedikleri bölgeden denize girebilirler.
Hı hı. Peki çok güzel kocaman havuzlar görüyoruz projede, sosyal tesisler görüyoruz, e, oyun alanları, spor alanları görüyoruz ve yeni projede bin metrekare bir spa merkezi var. Bu da çok önemli. Yani biz bu kadar dolu dolu bir projede hani hem e, bu güzelliği yaşayacağız hem de istersek Ufuk İnşaat güvencesiyle kiraya verip diğer zamanlarında bir de evimizden para kazanabilecek miyiz?
Tabii ki e, gelen misafirler için özellikle şimdi ikinci etap projemizde termal havuzumuz, spa merkezimiz, kapalı yüzme havuzumuz, mini golf alanımız, jimnastik salonumuz e, gibi sosyal faaliyetler bulunmakta.
Hı hı.
Hali hazırda da birinci etapımızda toplam üç yüzme havuzu, iki çocuk havuzu, bunun yanında basketbol, voleybol, tenis kortu, çocuk parkı, yirmi dört saat güvenlik, denize beş yüz metre mesafedeyiz, ücretsiz servislerimiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bütün bu sosyal donatılar birinci etap ve ikinci etap birlikte olmak üzere toplamda dört yüz konutluk muhteşem bir kompleksin içinde mevcut.
Peki nerede alışveriş yapacağız? Organik sebze meyveler nerede? Ben Akbük'te geldiğimde en son pazara çıktım. E, pazarda bol bol görüntüler aldım. Taze sebze meyveler. E, Polat beni zor çıkarttı pazardan. Orada çok güzel izleyicilerimle tanıştım.
<laughs>
Dediler ki biz Akbük'ün oksijeniyle hayat bulduk. Burada çok mutluyuz, çok huzurluyuz. Çok güzel bir yatırım bölgesi. E, dolayısıyla bu güzellikleri sizden bir kere daha dinlemek isterim.
Tabii doğrudur. Şimdi sitemize hemen beş yüz metre mesafede büyük bir alışveriş merkezi var ve onun hemen yan tarafına da e, pazar kurulur.
Hı hı.
Çevre köylerden gelen üreticilerin organik ürünleri burada vardır.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla her şeyle e, doğayla baş başa bir yaşam söz konusu burada.
Geçen hafta geldiğimde Fransa'dan bir izleyicimizle Akkız Hanım'la röportaj çekmiştim. Çok güzel şeyler söyledi. Evimin terası harika. Kendi mutfağımdan, balkonumdan güzel güzel yemeğimi yapıyorum. Terasıma çıkıyorum, kahvaltımı ediyorum. Buraya geldim, gençleştim, çok iyi hissediyorum. Tüm izleyicilerimizin duyguları bu galiba. Çok fazla izleyicimi tanıdım her geldiğimde.
Buraya, doğrudur. Burada e, ev almış ve buradaki yaşama e, dahil olmuş e, misafirlerimizin hemen hemen hepsi aynı düşüncededir.
Hı hı.
Buraya gelip de e, ben pişman oldum diyenini daha şimdiye kadar görmedim.
Biz şimdi Showtürk ailesi, Duygu ile Yaşam Rehberi izleyicileri Didim Akbük'e geleceğiz. Utku Bey ve ekibiyle tanışacağız. E, ulaşımlar, konaklamalar, Didim Akbük'ün iftarda balıklarımız, bunlar zaten geçerli. Bu konuda artık çok uzun aylarımızı birlikte tükettik ama e, günde e, ne, ne söylüyoruz?
Tabii ki.
otuz altı ay vade, günde on euro, yüzde sıfır faiz. Ve bu sene ve öbür sene tüm izleyicilerimiz bitmiş evlerde on beşer gün tatil yapıyorlar. Ama yeni projemizden, çok şık dolu dolu bir projeden de ev sahibi oluyorlar, öyle mi?
Kesinlikle öyle Duygu Hanım.
Hı hı.
Gelen misafirlerimize ayrıca e, şunu da belirtmek isterim. E, misafirlerimiz geldiklerinde finansmanı kendi bünyemizde sağladığımız için kişiye özel ödeme planları da hazırlayabiliyoruz. En büyük artılarımızdan da biri o.
Hı hı.
E, standart ödeme planımız var. Arzu eden misafirlerimize uyuyorsa bu plana uygulayabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Ha, bunun haricinde işte benim peşinatım bu kadar değil ama aylık taksidimi şu kadar öderim gibi kendilerine has özel ödeme planları da hazırlama imkanımız var.
Hı hı. Hı hı.
Buraya gelen bütün misafirleri ev sahibi yapmadan bırakmıyoruz açıkçası.
Peki Akbük'te nasıl bir yaşam bizi bekliyor? Nerelere gidelim, ne yapalım? Gerçekten çok keyifli bir bölgedir. Trafik yoktur, kavga yoktur, gürültü yoktur. Trafik ışıkları bile yok neredeyse birçok yerinde. Gerçekten bir sessizlik, keyifli bir doğa hakimiyeti söz konusu.
Tabii ki e, sessiz, sakin, huzurlu bir bölgedir.
Hı hı.
E, daha trafik ışıkları bile şurada bir iki aylık mazisi vardır.
Hı hı.
Bundan öncesinde trafik e, bir olayımız yoktu burada.
Hı hı.
Artı e, Akbük bölgesinde kış diye bir olay söz konusu değildir. E, yılın elli altmış günü yağmur görürüz. Kar nedir bilmeyiz. Kışın ortasında bile yirmi iki yirmi üç derece sıcaklıklar söz konusudur.
Hı hı. Hı hı. Ee, Utku Bey, çok önemli bir sorun var.
Akbük
Çünkü yeni etabınızın bir farkı var. Termal havuz eklemişiz. Ben termal yatırımı çok önemserim. Çünkü gerçekten yediden yetmişe termal suyun e, bizim vücudumuza yararlarını biliyoruz. Kalp, şeker, tansiyon, e, kolesterol ve her türlü e, romatizması olan, eklem ağrıları olan çok fazla insan Türkiye'nin dört bir yanında şifa dağıtan sulara gidiyor. Şöyle mi algılamalıyım? Bir yaşadığım evimde, Didim Akbük'teki evimde, bulunduğum projemde bir de termal havuzum varsa bu artık yazlık olmaktan çıkar. Değil mi?
Do- doğrudur.
Yaz kış yaşayabilirim.
Ee,
Yaşamadığım zamanda sezon çok uzundur.
yani,
Termal havuzlu projemi kiraya verir, bir de üstüne para kazanırım. Yanılıyor muyum?
aynen öyle Meltem Hanım. Ee, ikinci etap projesiyle birlikte Kaplıca Termal Havuzumuz da devreye girecek ve böylelikle burası sadece e, yazlık bir bölge olmaktan çıkacak.
Hı hı. Hı hı.
Yılın on iki ayı yaşamın devam ettiği, kişilerin e, sağlık yönünden de faydalanabilecekleri bir tesis olacak.
Hı hı. Hı hı. Peki sosyal alanları daha çok sormak istiyorum. Çünkü e, gerçekten ister birinci etap bitmiş evlerden alsınlar ya da bu yaz ve öbür yazlarını geçirsinler. Her türlü sosyal konforları var zaten. Yani denize de gidebilirler, çok yakın. Havuz da var projede, sosyal tesis de var, taze sebze meyve ve kendi inşaat kalitemizde de hiçbir eksik yedik yok. Ama yeni etaptan da ev alan izleyicilerimizin galiba sosyal aktiviteler olarak biraz daha artıları var diye düşünüyorum yeni animasyonunu gördüğümüz projede.
Doğrudur. İkinci etapla birlikte az önce bahsettiğim gibi <clears throat> pardon, kapalı yüzme havuzumuz olacak, mini alanımız olacak.
Buyurun.
bin metrekarelik bir alanda spa merkezi ve termal e, havuzumuz olacak. Bunun yanında yine basketbol, halı saha, futbol, tenis kortu, voleybol alanları, jogging alanı olacak.
Hı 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 hı.
Sosyal donatılar bakımından toplam dört yüz konuta hitap edecek şekilde geniş bir kompleks olacak.
Hı hı. Peki e, yatırım konuşuyoruz ve biz izleyicilerimizi alırken kazanmaya teşvik ediyoruz ya. Çok güzel bir lansman önümüzde. Dolayısıyla Duygu bu proje bittiğinde e, şu kadar prim yapar ve e, günlük kiraları da ortalama şu kadardır diyebileceğin oranlar neler?
E, İkinci etap projemiz tamamlandığında en az yüzde otuz beş bir getirisi söz konusu olacak.
Hı hı.
Bunun yanında misafirlerimiz kullanmadıkları dönemde dairelerini kiraya verdiklerinde günlük yüz euro gibi bir kira getirisi elde edebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, Dairelerini aldıklarında özellikle şu dönemde alan misafirlerimiz proje tamamlandıktan bir iki yıl içinde dairelerini bedavaya getirmiş olacaklar.
Hı hı. Yani şu anda otuz altı ay vade günde on eurolar diyoruz. Proje bittikten sonra günde elli eurodan yüz eurodan başlayan rakamlardan bahsediyoruz. Gerçekten yatırımımız katlayacak gibi görünüyor.
Kesinlikle. Özellikle Akbük yeni yeni tanınan, bilinen ve gelişen bir bölge.
Hı hı.
Dolayısıyla yatırım yapmak için şu an en uygun zaman. Bundan birkaç yıl sonrasında buyurun.
Peki Utku Bey, şunu sormak istiyorum. Sizler bizleri, izleyicilerimizi, Showtürk ailesini çok uzun zamandır sevindiriyorsunuz. İzleyicilerimiz sizlerden ev alıyorlar. Hangi ülkelerle komşu olduk? Kimler geldiler ve hani şunu söylemenizi istiyorum. Duyduğum en güzel cümlelerden biri şuydu diyebileceğiniz, gelen izleyicilerimizin intibalarını çok merak ediyorum.
Ee, hemen hemen dünyanın her yerinden misafirim var. Avustralya, Avusturya, Almanya, Hollanda, Belçika, Amerika, daha sayamayacağım çok birçok ülkeden misafirlerim var.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, gelen misafirlerimin özellikle bir tanesini söyleyeyim. Ben hayallerimi gerçekleştirdim dedi.
Hı hı.
Bu benim e, unutamadığım cümlelerden bir tanesidir.
Hı hı.
Ben hayalimi gerçekleştirdim ve ömrümün sonuna kadar da burada yaşayacağım dedi.
Ne güzel, inşallah Allah ömür vefa etsin tüm izleyicilerimize ve mübarek Ramazan ayında da belki sizleri tanıması için vesile olmuş oluruz.
Amin inşallah.
Benim dur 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 manzaralı evlerim onlar. Çok uzun aylardır sizleri tanıyorum. Sevgili Ufuk İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Ufuk Ergenekon, ilk günden bu yana keza sizler hiç bizi kırmadınız. Benim yaptığım her türlü nüktelere, şakalara, e, size yüklenmelerime karşılık verdiniz ve çok güzel indirimlerle, inanılmaz lansmanlarla izleyicilerimizin kapılarını ardına kadar açmış oldunuz. Çok keyifli gerçekten bu duygu. Dolayısıyla yeni şanslı ailelerimiz inşallah ister bitmiş daire, ister yeni etap ama çok donanımlı bir projede dur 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 manzaralı, muhteşem deniz manzaralı evlerine sahip olacaklar diye düşünüyorum.
Kesinlikle e, sizi kırmak ne mümkün.
Hı hı.
E, dolayısıyla gelen misafirlerimiz de buyursunlar, misafirimiz olsunlar, bizleri tanısınlar. Bu güzellikleri önce birlikte birkaç gün yaşayalım.
Hı hı.
Ondan sonra zaten kendileri buradan kopamayacaklar. Kendileri e, buradan da bir ev sahibi olup buradaki yaşama dahil olacaklar.
Utku Bey çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti. Siz hattayken ben lansmanı hatırlatmaya devam etmek istiyorum. yüzde on sekiz nakit indirimimiz devam edecek. Ayın kaçına kadar Utku Bey?
E, ayın yirmisine kadar devam edelim bu kampanyamıza.
yirmi Ağustos'a kadar nakitte yüzde on sekiz indirim ve full eşya sözümüz devam ediyor izleyicimize.
Devam ediyor, evet.
yirmisini yirmi dokuz, ben bugün sabah Erdal Bey'den yirmi dokuzuna kadar zaman almıştım. yirmi dokuz Ağustos yapalım mı? Yapalım.
yirmi dokuz yapmayalım o zaman. Ee, bayramda dahil olsun, bir Eylül'e kadar yapalım.
Aa, bugün sürprizler, bayramı da alacağım şimdi Erdal Bey'den.
bir Eylül son tarihimiz olsun.
Bakıyor stüdyomuzda. Peki bayram e, bitimine kadar diyoruz. E, lansmanımız devam edecek. yüzde on sekiz nakit indirim ve e, vadelendirmemiz tüm şıklıklarıyla devam edecek. Ayrıca da full eşyalı e, daireler hediye etmiş oluyoruz izleyicilerimize. Teşekkür ediyorum Utku Bey, çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar. Görüşmek üzere.
Sevgili izleyiciler, canlı yayınımız devam ediyor. Sizleri gerçekten büyük sürprizlere boğmaya devam edeceğiz. Çünkü biraz sonra hani burası var mı diyeceğiniz o kadar şık bir projeyi daha konuk alacağım ki kısa bir aradan sonra tekrar birlikte olacağız.